Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber War Thunder öğretim videosunun üçüncü bölümündeyiz. Önceki bölümü yaptım ben. Yani bu önceki kaydı çektim ama sesim yoktu ve sildim. Mal gibi sildim. Keşke silmeseydim. Ne yaptım? Ee, iki el oynadım ve sekiz yedi kill aldım. T yirmi sekizi açtım. bin dokuz yüz otuz sekiz. Bakayım gösterebiliyor muyum? Nereden gösteriyor? Çok da <laughs> unuttum ya. Ee, yani girer gömez bunu verdi. Onu söyleyeyim. Başka... Savaş ha. Burası değil mi? Evet. Burası galiba. Bu var, bir de bu var. O ikisini yaptım diye hatırlıyorum. Şimdi bu sefer şöyle bir manyaklık yapacağız. Gerçekçi modda gireceğiz. Hmm, neye kaldırsak? Yani bilmiyorum niye kaldırsak acaba? Uçak yerine koyacak bir şey. Aslında uçak da adam akıllı yok ki. Hava kuvvetleri. Adam akıllı uçak yok. Şunu yok lan, su ikili. Bunlar daha iyi. Tank kısmına geçelim. Ne çıkartabiliriz? Neyi çıkartabiliriz? Şunu çıkart. Zaten onun bir T yedi versiyonu var. Ne gerek var bunun, değil mi? Yani şöyle bir hangisini eklesek? Hangisi daha iyi? Hız bakımından bu. elli dört, elli yedi, elli dokuz. Yani hız bakımından bu. Tamam. Bunu koyak. Şunu bir açak. Bugün iki el oynayacağız. Gerçekçi modda güzel oynayabiliyorsam bir tane daha oynayacağım. Oynayamazsam güzel. Ondan sonra normal moda geçeceğiz. Şöyle bir girelim. <laughs> Özgüvenimi topladım bu sefer, girdim gerçekçi modda. Bir kez girdim. Takipçimle bir tane. Denedik. Yani girmeyi korkuyorum normalde. Kötü oynarım. Boşu, boşu boşuna param gider diye. Bir girdim bir nokta üçte. Güzel oldu. Yani güzel çıktı maç. Hadi burada gireyim dedim. Videoda Sovyet kısmında gireyim dedim. Şimdi şuradan T yirmi sekizle mi çıksam acaba? Şunun ben T yirmi sekizin mermilerini düşürelim.
B T yedi kardeş. Gel bakayım sen. Kolay olsun diye B T yedi alıyorum çünkü B T yedi dümdüz mermi atıyor ya. Bunun dolayı daha kolay. Hesaplamama gerek kalmıyor. Çünkü ben bayağı alışmadığım için muhtemelen hesaplayamayacağım. Saçma sapan yerlere gidecek, boşu boşuna puan kaybetmiş olacağız. Ondan dolayı B T yedi aldım. Her gerçekçi modun şöyle bir dezavantajı var. Daha yavaş gidiyorsunuz. Daha yavaş kafanız dönüyor ve düşmanın üstünde şey çıkmıyor. Yani gerçekçi. Adını hakkıyla veriyor. Sağa sola şöyle baktığımda mesela dönüyor, ondan sonra aşağı bakıyor. Tekrar tekrar. Ve burada puan sistemi var. Hak sistemi yok. Simülasyon modu da buna benzer. Sadece simülasyon modunda sadece şeyler oluyor. Abi sadece diyorum ya. Senin takımında yani İkinci Dünya Savaşı'na tam uyumlu oluyorsun. Orada mesela senin takımında sen Russan Alman olmuyor. Karşı tarafta Alman oluyor. Orada tankları bilmen lazım. Kimin Alman olup olmadığını. Öyle saldırman lazım. Onun dışında hiç kimsenin üstünde şey göstermiyor. Başka da bir şey yok. Biraz daha gerçekçiliği var muhtemelen ama ben hatırlamıyorum. Şurada bir Panzer dört E F var. Nasıl vurduysa artık o. Hiç anlamadım nasıl öyle bir sektirmeyi. Bir kişi daha mı var orada? Kim vurdu lan? Ha, orada Elif var ya. Puh. Sen nereden sıkabiliyorsun ya? O kadar? Hmm, neyse. Uçak. Ne geçersem kaç kalıyorsun? Yüz kalıyorsun. Yani hiç kalmıyorsun. Gel bakayım T M altı. Da manyaklık yapıp şuna gel. Hem de kasmış oluruz. Hem de zaten bu tek atma olasılığı daha fazla ve bunda tek yemiyoruz da. Mermileri hem kıstığım için tek yemeyeceğiz hem de bir sürü mürettebat var içeride yani. Milyon tane mürettebat var içeride. Aslında mantıklı bir çözüm çözüm de yani şu şey kısmından vurarlarsa bitiyor araç. Şöyle bakalım. Yani altı kişi var aracın içerisinde.
İki tanesi yedek, gerisi ona mürettebat. Bir sürücü, bir komutan, bir nişancı, bir yükleyici. İki tane yedek iyi olmuş. Yani diğer araçlarda iki tane yedek yok. Ama onun özel taret de var. Ve bu taret de kocaman olduğu için ve tam isabet edilebilecek kısımda olduğu için tek yeme alanımız da var yani. Aslında tek yiyemeyebiliriz yani. Olabilir de olmayabilir de. Yüksek patlayıcı araçlar bize tek atar da delicili araçlar tek atamaz. Sonra iki mürettebat, üç mürettebat falan olur. Bizim seviyemizdeki araçlar bize tek atma olasılığı yani bir tane Panzer dört var galiba. Ve bizim aynı aracımız. Başka biri tek atabilir diye düşünemiyorum. T yirmi altı iki zaten bu işte alır. Burada aldık. He, burada kill alırsanız ne oluyor söyleyeyim mi? Daha çok veriyor. Yani her şey dezavantaj değil. Artı yönleri de var. Artı yönleri bunlar işte. Daha çok veriyor ve daha çok burada iyiler oynuyor. Yani karşıda zorlanıyorsunuz. En azından takımınız sizi yani Blizz'deki gibi mal oynayanlar yok. Kafası çalışmayan salaklar yok. Ve daha akıllılar var. Sadece gözünüz ya dört gözle bakmanız lazım etrafa. Bilek değil de göz. Ne kadar iyi görebiliyorsunuz o kadar iyisiniz bunu. Göremeyen bir insansız tek hiçbir şey yapamazsınız yani. Göremeyen derken yani bir şey fark edemeyen. Normal örneğin yürürken yerde bir şey görünüp de yani yerde bir şey var ama siz onu görmeyip de siz üstüne basıyorsunuz, o zaman demek ki bu modu oynayamıyorsunuz. Örneğin. Oynayabilirsin de muhtemelen oynayamayacaksın. Ve e, kilimi çal. Keşke alabilseymiş. İşte sıksaymış. Muhtemelen simülasyon, simülasyon modunda motor yanma muhabbeti olacak muhtemelen. Yani muhtemelen bilmiyorum, oynamadım. Bir kez el attım. Onda da zaten hiçbir şey yapamadım. O da başladığım yeni başladığım zamanlarda nasıl bir şey acaba diye. Hmm. Galiba motor şeyi var orada. İlla şey yapacağım diye. Güzel olabilirmiş yani o kadar pervane falan duruyor orada. Taramalı bile yiyebiliyoruz o motor kısmında. Ve nişancımız geberdi. Teşekkürler. Thank you. Shut the fuck up.
What? Delemedin mi? Heh. Ve araç tamir olmuyor. Hmm. Anlıyorum. Ha, bu arada şu uçaklara dikkat etmek lazım. Siz ona yani adam ona çarp konuşamıyorum. Adam gidip size onunla çarparsa siz de geberiyorsunuz. Yani gerçekçi diye boşa demiyoruz aga. Gerçekçi gerçekçidir. Ona da dikkat etmek lazım. Hangi tarihçiyle? Ha, şu alttakilerin tarihi. Sıkıntı yok. Lan. He, God da açık. Doğru ya. İçinden geçmesinin sebebi God şeyi açık olduğu için. Yani ilk başta doğduğunuzda siz ölmüyorsunuz. Sonradan böyle bir size kovma kalkanı gibi bir şey veriyor. Mermiler içinizden geçiyor. Yani o yeniden doğunca tak tak diye öldürme hilesi gibi bir şey değil yani. Sinirlenmememiz için. Yani o evi aldık. Bir tane de ev daha olsa. Motor muhabbeti nasıl? Pervanesi var orada. Aslında mantıklı bir çözüm ha. Abi şimdiki pervane falan yok mu? Güzel yapmışlar modelleri. Kaliteli modelleri. İlk araçları çok kaliteli de sonradan kalitesi düşüyor. Sonraki araçlarda. Eğer şey full indirmezseniz. B ne? Ha, öğretiyor. B'de şey var. Komutanın dürbününden görüyorsunuz. Space tamam adı şeyde ateş etme. Ona diyor güzel. B'de ne işe yarıyor söyleyeyim mi? Daha yüksekte olduğunuz için şöyle bakabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi. Ve daha yakından görüyorsunuz. Yani şöyle de yapabiliyorsunuz. Şurada bir ev var galiba. Çünkü bak ağaçlar falan yıkılıyor. Yani böyle anlama muhabbetleri var mı? Var. Yani burada bence bir ev doğmayacak. Saatte bekliyorum çünkü. Yan tarafa gideyim. Ha, zaten el bitmiş. Tam güzeldi. üç kill falan aldık. Bir asistimiz var. Bir kez de öldük. İyiydi iyiydi.
Uçak seçmediğimiz iyi oldu ve bize daha çok verdi gördüğünüz gibi. Sonraki aracı hızlıca şey yaptık. Yani açmamıza yaradı. Hemen hemen açtık, yarısı bitti. Şuna basalım. T yirmi sekize yatay sürücü, nişancı, ee, yangın, mürettebat tazeleme. Şuna ne verelim? Süspansiyon verelim. Süspansiyon verecektim yangın yerine de. Verdik artık, yapacak bir şey yok. Normalde yanmıyordu da. Süspansiyon verdiğim kötü oldu. Şimdi şu son yerimize de girelim. Tunus'a girdik. Kötü gibi. B T ile A'ya gidiyor. Bu kadar. Ya T yirmi sekizdi ya. Tamam, T yirmi sekizle girdik. Ondan sonra B T ile gideriz. Zaten yakın mesafeye gireceğimiz için boşu boşuna mermiyi düşeceği yere hesaplamamıza da kalmayacak ve daha çok deliyoruz. Evet. Hayır. Ne evet? otuz yedi deliyormuşuz ya. Ben diyorum bu neden bu kadar az deliyor? Meğerse otuz yedi deliyormuş. Zaten bu bir nokta sıfırda da olan bir araç şimdi topu. Neyse. En azından daha çok çarptan yiyoruz. Yani iyi yerinden bakarsak şarplarımız yüksek ve mürettep tek de yemiyoruz. B T'deki gibi. Deva-, dezavantajımız delme ve hız B T'ye göre. Zırhımız zaten ikincisinde diyor. He, şöyle bir mantık da var. Yani eğer şarpların düzük düşükse ve az deliyorsan, Panzer iki gibi araçsan, şurada şunu öldürdükten sonra del, mermi şuraya geçmiyor. Yani gövdeye bağlı olmadığı için. Ekstradan şurada şu kısımda muhtemelen yirmi, on, on beş milimetre zırh var. Şurada da on var. Şurada da on var. Kaç oluyor? otuz beş falan oluyor. Öyle bir şey de var yani diyeyim mi? Şöyle gidelim. Aha burada. He lan bu bizdenmiş. Şöyle biz şunu bir alalım. Cebe. beş kill. Let's go man. Allah. Şu an bir şey gitti ama ne olduğunu şekilde bilmiyorum. Bak altta süresi yazıyor. Birisi desin tamam mı onun ne işi ne yaptığını. Allah Panzer dört geldi, tekleyeceksin bizi.
Aa işte öldük. Ağla ölmedik. Gel bakayım sen benimle. Şu şey tam olarak ne oluyor? Bak on sekiz on dört hızlı hızlı bitiyor. Bu ne oluyor tam olarak arkadaşlar? Bak bitti şu an. Ne oldu? Anlamadım mı? Tamir bas da gideyim arkadaş. Heh, teşekkürler. Bak giyiyorum, o daha çok artıyor. Ne oluyor şimdi bu? Radyatörüm mü gitti galiba? Ha, pervane masraf gördü. Tamam, radyatör muhabbeti. Isınma. Motor ısınma olayları. Biliyoruz. Şöyle durayım. Ben niyeyse artıyor hala da. Şimdi o şey olunca bozuluyor mu motor? Ha, yüz oldu. Ee. E ben anlamadım dayı. Bu ne oldu şimdi? Denk olay neydi acaba? Merak ettim. De bilmiyormuş. Kimse de bilmiyor. Abim de bilmiyor. Aha. Gel bakayım sen benimle. İyi bir bizim eleman. Bakalım diğer nerede diyeceğim. M K aldı. M P bakıyorum. M P M K aldı. M P ne? M K aldı. Normal. Yani klasik şarapnel yardım şeyleri. Şimdi şöyle bir kaç puan? O güzel puanımız var. Uçak seçelim, ondan sonra B T seçelim. Çünkü bayağı puanımız var. Düşman uçağı galiba herhangi bir düşman uçağı yok. Döndü. Midem bulandı. Şurada da iniş alanımız varmış. Dur lan, düşmanın da iniş alanı olması lazım. O zaman bizde varsa. Galiba var. Sanki ama. Ya mantıken onlarda da olması gerekiyor. Ha evet, orada. Basak mı düşmanın şeyini? Ne geç gerek yok. Biz yine tanklara karşı atak gireceğiz. Olmadı gideriz oraya. Ee, şurada bir ev var deniyor. Evet, şurada bir ev var. Gördüğüm gibi var. Ee, sat. Şurada da bir ev var.
Şöyle bir dönelim. Yok, bir şey yapamıyoruz tanklara karşı. Çünkü zırh delmemiz o kadar düşük ki. Panzer dört C'ye çıksa deleriz onu da. Yerlerine herhangi bir işlevimiz yok. Biz en iyi düşmanların base'ine gidelim. Olmadı ölüyorsak döneriz. Ya da reset çekeriz. Nerede bunların base'i? Map'te yok ki. Gözükmüyor uçakta map. Heh, tamam, burada. Bunlar bir yerde bir ateş ediyorlar. Nereye ateş ediyor lan bunlar? Aa, bizim uçağa ateş ediyor. Hangi silah tutukluk yaptı acaba? He? Bunlar uçak savar değil mi? Evet. Yere bağlı uçak savar bunlar. Hareket edemeyen, tekerlekli olmayan, motor olmayan uçak savarlar. Yere kurulu olanlardan. Ve uzun menzilli bunlar. Evet, uzun menzilli ve aldılar direkt. Yok. Demek ki gidilmiyormuş. Ha, bak oldu yerde duran. Şey, Sovyet bu. Sovyet'teki üçüncü, en baştan üçüncü uçak savar. Onu olmadı el bitince göstereyim. Belki. Bas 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 bas. Basbaya Avdi yavaş başlıyor. Kaç puanımız kaldı? He, tamam, daha var ya. El bitene kadar muhtemelen biz duracağız. Galiba gemi koyabiliyoruz ya gerçekçi moda ya da simülasyon modu mu? Bilmiyorum, bir tane adam koyduydu gemi. Gemi giriliyordu yani. Gemiyle sıkıyorlardı. Bir denerim. Gemi koyarım bir dahakine. Unutmazsın. Deneriz öyle bir. Hadi hadi hadi. Hızlıca yükle hemen. Tamam. Yes. Metra tazelememiz yok. Galiba burada olmuyor tazeleme. Metra tazeleme.
Aha orada birisi. Bir eleman. Aga be aldı beni. Yan tarafta ev varmış. Yan tarafta var. Yanlarda avlayacak millet. Şu su var. Suyu son alacağım. En son alacağım. Yok, bizim takım galiba kaybetti ya. Ha yok yok, kazanıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ev. beş tane kişi var arkadaşlar. beş tane şahıs. Onlar yaşıyor şu an. Ve hmm, bir tanesi çok güzel oynamış. yedi sekizinci kişiydi. Galiba o da küseydi, bizi öğren öldüren küseydi. Giremiyorum. Ne araç seçtiğini. Başkaları da var da onları da bilmiyoruz. Yok. Bizim takımdakiler tank seçtiği gözüküyor da biz karşı taraftakiler gözükmüyor. Yani bizde güzel araçlar seçenler var ya. Hepsi güzel. Hepsinin ayrı bir güzel şeyi var. Ne? T yirmi altı, T yirmi altı. İsabetliliği olması lazım yani. Bunun en son normal girdiğimizde isabetliliği vardı. Çok güzeldi bunun isabetliliği. Bir bakarız. Zaten T yirmi sekizin şu şey yeni toplu halini açacağız. Son hali demiyorum. Çünkü son halinde ekstradan kafa zırhı var. Hmm. Nereden aldı? Ha, yandan aldı. Habire de alıyorlar. Bir kilo alıyorum direkt alıyorlar beni. Takım yok. Tek başımayım çünkü. He, önceki videoda dediniz ki bazı kişiler, sen yeni başladın. Sen nereden bilirsin? Bir de yeni başlıyorsun da şey yapıyorsun. Oyunun şeyini çekiyorsun. Sana ne kardeşim? Ben yedi yıldır tankla alakam var ya. Küçücük çocukken bile tankları sevmişim abi. Sen bilmiyorsun, araştırmadan diyorsun ki sen daha yeni başladın. Ne diyorsun? Hı, hı. Oğlum tamam yeni, yeni başladık da tankçımız da kötü değil yani. Hani yaşı büyük diye saygı vereceğim diye bir şey yok. Var. Ama sen öyle dersen tabii ki de ben saygıyı vermem. Saygı maygı vermem. Sen bana bak bana. Ben diğer yaşlarımdaki çocuklara göre daha iyiyim. Görmüyor musun? Bu hastası oynuyorlar.
Kendi yaşımdaki çocuklar Brawl Stars'tan başka bir şey oynamaz. Ben War Thunder, WoT, WoT Blitz oynarım ya. Hatta bundan önceki bir videoda şey çektiydim. Dün yani bu videoyu ben pazar çekiyorum da dün gö- yarın göreceksiniz. Pazartesi göreceksiniz. Pazartesi şey var diye. Çalışacağım diye. Ondan dolayı video çekiyorum. O günlük. Yani ondan dolayı şey yapmayın. Yani dalga geçmeyin insanlarla. A- adam senden küçük. Senle senin dediklerini anlamaz. Sen, senin yaşında değil o. Daha büyümemiş, hayatı tatmamış. Adam akıllı. Tankçı olmak istiyor. Savunma sanayi uyumlu. Yani seviyor. Ama sen geliyorsun diyorsun ki yok sen şeysin yok busun. O zaman sen çocuk çocuğu ye- nefret ettiriyorsun savunma sanayiden. Bir tanesi de demiş ki Buğra'ya benziyorsun. Yani bu arada şeyini koymamın sebebi yani koymayacağım da. Çünkü çok yorgunum ve işim var. Sen Buğra'nın sesine benziyorsun falan da filan da. Sen kendi sesine baksana. Fıştığına mutlu yani. Bezdirtiyorsun yani. Burada biz eğlencesine çekiyoruz. Sen geliyorsun diyorsun ki sen Buğra'ya benziyorsun. Denilene benziyorsun. Yani oyunu tamam. Yeni başlamış olabilirim ama savunma sanayiyle alakam varsa bütün araçları biliyorum. Mesela T, T otuz beş İkinci Dünya Savaşı'ndan önce yapıldı. İçinde kaç tane metre tahmin edeyim on iki on tane metre bakalım. Benzeme yapamıyorum. İndirmem lazım. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Bakamıyoruz. Yes. Siz bakarsınız. Mesela bak bu Almanlardan ele geçirilen bir Panzer üç. Biliyorum da biliyorum. Yani yaşımdakiler hiç tank bilmiyor. Sen onlara bak. Mesela bu araç yeni Rusya'nın şu an kullandığı bir araç. Ve bu aracın zırhın az olmasının nedeni seri üretim yapılmasından dolayı. Yani serice üretilmesinden dolayı. Onun için ağır tank yok.
Biliyoruz işte, biliyoruz. Mesela bunun kafası çok zırhlı. Almanya'da şu Leopard iki A yedi V modelinin gövdesi çok zırhlı. Burada zırhı düşük diyor da gerçek hayatta çok zırhı var. Kompozit zırh falan var içerisinde. Yani yeni nesil zırhlar var kısaca. Unutuyorum ya, çok karma karışık zırh adları var. Yani biliyorum. Ama sen geliyorsun diyorsun ki sen bilmiyorsun, hiçbir şey anlaman bir velessin. He diyorum, bir dahakine öyle şeyler demeyin. Her sinirlerime dokunuyor. Görüşmek üzere, bay bay.